Anısınız, iyi Merhaba nasılsınız? İyisiniz? Merhaba Tuğçe Nasılsınız? Nişantaşı'nda rastladık <laughs> size. Evet evet şey özleme geliyorum seanslarıma. Şey biraz kilo aldım biliyorsunuz şeyden sonra doğumlardan sonra. Diyetesiniz herhalde bu süre e, Hem diyetleyim hem de işte e, seanslarla birlikte. Zor, zor geçiyor mu bu süreç? Ya zorlanıyorum ama şimdi yaş değerlendikçe artık tabii e, dikkat etmem de gerekiyor. Birazcık sağlık için aslında yani. E, e, sahneye çıkıyoruz, görselliği de olması gerekiyor o yüzden. Konserler nasıl gidiyor bu konserler arada? Konserler güzel gidiyor. En son işte babamın doğum günü için ee, İzmir'de toplandı. Hı -hı. Çok güzel geçti. Herkese yine çok teşekkür ediyorum. Yaz doğum gününden dolayı olan da, bir buluşma evet. konseri değil evet. mi? Doğum günü olduğu için yapmıştım. Ve böyle devam ediyor işte, çok ufak. Doğum günü de, de mezara başında çok büyük bir organizasyon vardı, büyük evet. bir anma vardı. Evet. Çok e, sevenlerin büyük i̇şte bilgisi vardı. Ne neler hissettirdi tekrardan hepsine size? Yani hepsine Allah, Allah razı olsun. Tabii yani onu her gün anmak gerekiyor, her gün dua etmek gerekiyor. Onun tek ihtiyacı olan dua aslında baktığımızda ama e, tabii ki de şarkılarını dinlemek, dinletirmek. Onu hiçbir zaman unutmamak, unutturmamak bizim gayemiz. Dönem dönem size tepkiler de oldu aslında bu süreçle alakalı. Hala devam eden bir tepki var mı yoksa sevenlerinin size karşı bakış açısı nasıl sizin gözünüzden? Valla sevenlerimle alakalı problemim yok ama yiyenlerle alakalı problemlerim devam ediyor. Ama e, babamın hayranlarıyla alakalı yoksa Allah'a şükür hep Arkamları destekçi bana yani. Nereye gitsem evet. onlar benden önce gidiş oluyor gideceğim yere. Mirasla alakalı da birçok şey çıkıyor. Spirasyon evet. çıkıyor. Siz en evet. azından bununla alakalı neler söylemek istersiniz? Hem e, bağırılan, zizgileden rakamlar var, talepler vesaire vesaire. Yanlış yanlış, öyle şeyler yok. Bir ikincisi... Zaten hiç hale alınmayacak bir kişinin dile getirmesiyle çıkan bir haber bu. O yüzden hiç hale alınmasın. Burada biri eğer söz sahibi olacaksa o babamın çocuklarıdır. Başka kimse e, söz sahibi olamaz. E, herhangi bir şey yapılacaksa, herhangi bir şey açıklanacaksa bunu sadece çocukları yapabilir. O yüzden kimse üstüne de namalanmasın bu konuyla alakalı. Biz çocukları olarak bir açıklama yapılması gerekiyorsa zaman yeri geldiğinde açıklamasını yaparız. Hukuki süreç devam ediyor mu bu arada? Çünkü devam ediyor. Peki ne aşamada onu öğrenebilir miyiz? Siz ne avukattan ee, avukattan ne nasıl bir bilgi alıyorsunuz? biz vasiyet biz iptaline başvurduk. Ee, mahkemede kabul etti. duruşma tarihi verildi. İnşallah duruşma tarihi Göreceğiz neler ne oldu. Bir ileriki tarihlerde bir barışma söz konusu olabilir mi kardeşlerinizle aranızdaki? Ben kardeşlerimle barışıyorum. Zaten biz birlikte ilerliyoruz. Hı. Bir tek Taha'mız yok yanımızda. O da bence anlayacak hatasını bizim yanımıza gelecek diye düşünüyorum yani. Biz ablalarımla, abimle zaten birlikte hareket ediyoruz çocuklar olarak. Ee, i̇nşallah oradan kalsın onlar. Ne zaman sonuçlanır acaba bu süreç? Ya biliyorsunuz bunlar hani benim amacım aslında hani miras açıklansın da, miras ne var, ne kalmış, kim ne olmuş evet. falan değil de daha çok aslında babamın iyi niyetini nasıl istismar edildiğini göstermek. O yüzden benim derdim bu. Ablalarım da aslında derdi, dergi. onlar da kandırılmış, e, anladığım kadarıyla. E, o yüzden hani baktığımızda günün sonunda biz e, bu iyi niyetin neden suistimal edildiğini öğrenmek istiyoruz. Yani aslında maldan, mülkten, paradan, ondan, bundan çok daha önemli bir işimiz var bizim. Çözmemiz gereken bir şey var. Ama onun dışında tabii ki de e, bizim evlatlarımız var. Yani şu anda tek yapmamız gereken şu an yaştayken çalışmak, çabalamak çocuklarımıza iyi bir gelecek sunabiliyor. Öbür taraftan da tabii ki de o süreçleri takip ediyoruz. Evet. Necla Hanım nasıl bu arada? Annem yani, iyi, iyi. Çocuklarla birlikte. Kısa bir süre önce bir sağlık sorunu yaşadı evet, öyle. Her şey çok yoğunluğa. Sağlığı saatiyle evet. birlikte. Ben konserlere gidince işte çocuklarla birlikte. Öyle, tam bir anne Tamam. tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.